Bundan 1,5 yıl önce pandemi esnasında evde tek başıma spor yaptıktan sonra sol tarafımda alt belimden kalçama vuran, oradan da bacağımın arkasına uzanan bir yanma başladı. Birkaç gün evde ağrı kesicilerle geçmesini bekledim. Ancak ağrı geçmeyince bu vesileyle de maalesef benim ağrılı günlerim başlamış oldu. 1,5 yıldır çeşitli sağlık kurumlarına ve doktorlara gittim. Kalçamdaki soldaki ağrı sağ tarafa geçti bu esnada. Ancak rahatsızlığım sakroiliak eklemde olduğu için, tam bel ve kalça arasında yer alan bir bölgede olduğu için doğru teşhis ve tanı almam biraz uzun sürdü. Aynı bölgedeki rahatsızlık aynı zamanda bir romatizmal hastalığı da taklit ettiği için 1,5 yıl boyunca maalesef yanlış teşhis ve tanılarla yanlış tedaviler görmek durumunda kaldım. Hem ağrılı günler geçirdim, hem sağlığıma kavuşamadım, hem de psikolojik olarak zor bir süreç. Ağrılı bir hayat asla kabul edilemeyeceği için araştırmalarıma da devam ederken bu esnada Romatem Fulya ve Levent Bey'in ismine ulaştım. Buraya da gelip tekrar bir görüşmek istedim. Ve çok uzun bir süre değil, 1,5 ay önce sadece ilk muayene için Romatem Fulya'ya geldim. Levent Bey bilgisi, tecrübesi ve donanımıyla çok kıymetli bir doktor. Ama bir hasta olarak ondan da önemlisi insani ve sevecen yaklaşımı, empati kurması, her şeyi tane tane, teker teker anlaşılır bir dille anlatması ve sizinle paylaşması onu bence çok daha farklı kılıyor. Verdiği teşhis ve tanıyla kısa bir süre önce fizik tedaviye başladım. Romatem'deki fizik tedavi ünitelerinden faydalanırken seans sonralarında Levent Bey yine manipülasyon teknikleri uyguladı. Özellikle uyguladığı manipülasyon tekniklerinde çok fayda gördüm. Daha önce farklı manipülasyon teknikleri de görmüştüm ancak doğru ellerde ve verimli bir şekilde yapılınca nasıl farklı sonuçlar alınabildiğini de burada tecrübe etmiş oldum. Şu an geldiğim süreye göre çok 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 daha iyiyim. Bu vesileyle tüm Romatem Fulya ekibine ve özellikle Levent Bey'e çok teşekkür ederim.